Herkese merhabalar. dördüncü sınıf matematik çalışma kitabının altmış sekizinci sorusuyla çözümlerimize devam ediyoruz. Akıllı tahtada sayılarla ilgili oyun oynayan Deniz bu oyunda aşağıdaki aşamaya gelmiştir. Yukarıdaki sayıdan büyük olanları kırmızıya, küçük olanları maviye boyayınız. Sayımız on dört bin sekiz yüz yetmiş iki. Binler bölüğüne baktığımızda hepsinde aynı. O zaman birler bölüğünü karşılaştırabiliriz. Binler bölüğünü eledim. Sayımızın birler bölüğünde sekiz yüz yetmiş iki var. sekiz yüz yetmiş ikiden büyük olan sayımız ya da sayılarımız diyelim sekiz yüz yetmiş dört, dokuz yüz on bir. Baktığımda başka da sayımız yok. sekiz yüz yetmiş ikiden büyük olan. Büyük olanları kırmızıya boyadık. Küçük olanları da şu şekilde maviye boyayacağız. Boyadık. A'da Deniz oyunun bu aşamasını başarıyla geçtiğine göre hangi sayıları maviye, hangi sayıları kırmızıya boyamıştır? Maviye boyadığı sayılar, maviye boyadığı on dört bin iki yüz yetmiş bir, on dört bin altı yüz, on dört bin yedi yüz yirmi sekiz, on dört bin doksan üç. Kırmızıya boyadığı boyadığı sayılar iki tane sayımız var. on dört bin sekiz yüz yetmiş dört, diğer sayımız on dört bin dokuz yüz on bir. B'de maviye boyanan sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Sayılarımızın binler bölüğü aynıydı. O zaman birler bölüğüne baktığımızda en küçük sayımız doksan üç. O zaman en küçük sayımız on dört bin doksan üç. Sonrasında şunu yazdık. doksan üçten sonra gelen sayımız on dört bin iki yüz yetmiş bir. Şunu da yazdık. Sonrasında altı yüz, on dört bin altı yüz. Şunu da yazdık. Sonrasında on dört bin yedi yüz yirmi sekiz olacak. altı basamaklı iki yüz elli dokuz bin altı yüz üç doğal sayısı ile ilgili soruların cevaplarını bulmacadaki numaralı boşluklara yazınız. Öncelikle sorularımızı cevaplayalım. Sayı değeri en büyük olan rakamın basamak değeri. Sayı değeri en büyük olan rakamımız dokuz. Binler basamağında dokuzu binle çarptığımda basamak değeri dokuz bin olacaktır. Birler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı, şurası birler bölüğü.
Sayı değerleri toplamını aldığımda altı, sıfır, üçü toplayacağım. altı, üç daha dokuz, sıfır daha yine dokuz oldu. Bunun cevabının da dokuz olması lazım. Binler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı binler bölüğü, şurası binler bölüğü diyelim. Şunları topladığımızda iki artı beş artı dokuz toplayacağım. beşte ikiyi topladım. yedi, dokuz daha on altı oldu. Şurası da on altı olacak. Sayı değeri en küçük olan rakamın bulunduğu basamağın adı. Sayı değeri en küçük olan rakam sıfır. Hangi basamakta? Onlar basamağında. Onlar basamağı diyeceğiz. Basamak değeri en büyük olan rakam, basamak değeri en büyük olan rakamımız iki. Yüzler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? Yüzler basamağında altı var. Basamak değeri altı yüz olur. Rakamla yazalım. altı yüz. on binler basamağındaki rakamın basamak değeri on binler basamağında beş var. beşi on binle çarparsam basamak değeri elli bin olacaktır. Bulduğumuz sayıların okunuşlarını boşluklara yazacağız. Birincisinde cevabımız dokuz bindi. dokuz bin. İkincisi için dokuz. dokuz olacak. Üçüncüsü için on altı. üçe baktığımızda burada, burada on altı olacak. dörtte onlar basamağı onlar olacak. beşte iki idi. İ, K var. İ yazdık. altıda altı yüz altı. A harfi bu. Düzgün yazalım. altı bu I harfiydi. yüz. yedide elli bin olacak. elli bin olacak. Bu şekilde boşlukları doldurduk. Yusuf öğretmen sınıfa üzerinde farklı doğal sayıların yazılı olduğu altı tane balon getiriyor. Büşra en küçük doğal sayıların yazılı olduğu iki balonu, Ali ise en büyük doğal sayıların yazılı olduğu iki balonu alıyor. Diğer balonları ise Yusuf öğretmende kalıyor. Buna göre balonların kimde olduğunu altındaki kutucuklara yazınız. En küçük ikisini Büşra almıştı. Basamak sayısı en az olan en küçüktür. Şurada dört basamak, şurada beş basamaklı sayılar var. Şunları, şunu Büşra, şunu da Büşra almıştır.
En büyük sayılara baktığımızda sayılarımız altı basamaklı. Binler bölüğüne baktığımızda sekiz yüz on yedi, altı yüz on üç, dört yüz kırk iki. En büyük iki sayımız bu ikisi. Bu iki balonu Ali almıştır. Ali, şunu da Ali almış. Geriye kalan iki balonu Yusuf öğretmen almıştı. Yusuf öğretmen. Bunu da yine aynı şekilde Yusuf öğretmen almıştır. En küçük sayıların yazılı olduğu balonları Büşra, en büyük sayıların yazılı olduğu balonları Ali, geri kalan iki balonu Yusuf öğretmen almıştır. Cevabımız bu şekilde olur. Aşağıda verilen abaküsteki boncukların yerleri değiştirilerek farklı doğal sayılar oluşturuluyor. Soruların her birini yukarıdaki abaküsü dikkate alarak cevaplayınız. Birinci sorumuzda birler basamağındaki tüm boncuklar diğer basamaklara eşit dağıtılarak dizildiğinde elde edilen sayı kaçtır? Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane boncuğumuz var. Bir tanesi buraya, bir tanesi şuraya, bir tanesi buraya, bir tanesi buraya, bir tanesi buraya gelecek. beş tane boncuğumuz bir, iki, üç, dört, beş. Her bir çubuğa bir tane gelecek şekilde bıraktığımızda oluşan yeni sayımız bir, iki, üç, dört, beş. Yüz binler basamağında beş olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi olacak. Şurada iki tane boncuk, şurada üç tane, şurada bir tane, şurada sıfır. Sayımız beş yüz yetmiş iki bin üç yüz on olacak. Yüz binler basamağından üç boncuk alınıp onlar basamağına dizildiğinde elde edilen sayı yüz binler basamağı şurası bir, iki, üç tanesini yüz binler basamağından alıp onlar basamağına alacağım. Birinci sorudan kalan şu daireleri temizleyelim. Şunları da şu şekilde sildik. üç tanesini buraya aldığımda burada bir boncuğumuz kaldı. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı boncuk. Burada bir, burada iki, burada üç, burada bir, iki, üç, dört, beş tane boncuğumuz var. Onlar basamağına dizildiğinde elde edilen sayımız yüz altmış bir bin iki yüz otuz beş olacaktır. Üçüncü soruda bütün boncuklar yerlerinden çıkarılıp tüm basamaklara eşit dağıtılarak dizildiğinde elde edilen sayı kaçtır? Önce toplam boncuk sayımıza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekizi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çubuğa her birine üç tane gelecek şekilde bıraktığımızda Boncukların tamamını dizmiş oluruz. O zaman şurada üç tane bir, iki, üç. Şurada üç tane bir, iki, üç. Bunlar gitti. Hepsini aldım. Baştan diziyorum. bir, iki, üç olacak. bir, iki, üç tane. Şurada da bir, iki, üç tane. Şurada da bir, iki, üç tane. Yani sayımız bu basamakta üç, bu basamakta üç, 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 üç olacaktır. Oluşan sayımız üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üç olacaktır. üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üç oldu. Basamakların her birinden bir boncuk alınıp onlar basamağına dizildiğinde elde edilen sayı kaçtır? Basamakların her birinden bir boncuk alacağız. Bir tanesini buradan aldım. Bir tanesini buradan, bir tanesini buradan, bir tanesini buradan, bir tanesini de şuradan aldım. Oluşan yeni sayımız bir, iki, üç tane boncuk kaldı. üç, üç yüz bin, bir, iki, üç, dört, beş. Rakamları önce yazalım. Şurada boncuk kalmadığı için sıfır. Şurada bir tane kaldı. Burada boncuk yoktu. beş tane bir, iki, üç, dört, beş tane boncuk geldi. beş oldu. Burada da bir, iki, üç, dört tane boncuk. Yani oluşan sayımız üç yüz elli bin yüz elli dört olacaktır. Buraya cevabı yazdığımızda üç yüz elli bin yüz elli dört olur. on binler basamağındaki boncukların tamamı birler ve onlar basamağına eşit dağıtıldığında elde edilen sayı kaçtır? on binler basamağında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boncuğumuz var. üç tanesini binler basamağına, üç tanesini de onlar basamağına bıraktığımda burada boncuğumuz kalmadı. Burada bir, iki, üç, dört tane. Burada sıfır yok. Burada bir, iki, üç, dört. Gelen üç boncukla beraber dört adet boncuğumuz oldu. Burada iki. Burada boncuk yok. üç tanesini buraya aktardık. üç oldu. Burada da bir, iki, üç, dört, beş tane boncuk. Sayımız dört yüz dört bin iki yüz otuz beş olur. Bu şekilde cevabı dört yüz dört bin iki yüz otuz beş olacak şekilde yazdım. Tabloda boş bırakılan yerleri doldurunuz. Rakamlar birbirinden farklı en küçük dört basamaklı doğal sayı kaçtır? Rakamlar farklı. bir ile başlayacağım. sıfır yazsak dört basamaklı sayı olmaz. Sonrasında sıfır. Rakamlar farklı olduğu için ikiyi kullanmadım. iki yazdım. üçü yazdığımızda rakamlar farklı en küçük dört basamaklı doğal sayı elde ederiz. Okunuşunu yazdığımızda bin yirmi üç olacaktır. Burada sayımız dokuz, sekiz, yedi, altı en büyükten başlanarak rakamlar sıralanmış. Rakamları birbirinden farklı en büyük dört basamaklı sayı kaçtır olmalı sorusu. Rakamları birbirinden farklı en büyük dört basamaklı doğal sayı kaçtır şeklinde sorumuzu yazdık. dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı sayının okunuşunu yazacağız. dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı olacak okunuşu. Rakamları birbirinden farklı en küçük beş basamaklı doğal sayı biri yazdık. sıfır, iki, üç, dörtü yazdık. on bin iki yüz otuz dört. on bin iki yüz otuz dört okunuşu verilmiş zaten. Burada da doksan sekiz bin yedi yüz altmış beş yine en büyük rakamdan başlanmış. Sonrasında bir eksi bir eksi şeklinde gitmiş. O zaman rakamları farklı en büyük beş basamaklı doğal sayı kaçtır olacak bunun sorusu. Önce okunuşunu yazalım. doksan sekiz bin yedi yüz altmış beş olacak. Soruyu yazdığımızda rakamları birbirinden farklı en büyük beş basamaklı doğal sayı kaçtır şeklinde olacak. Rakamları birbirinden farklı en küçük altı basamaklı doğal sayı bir yazdım. sıfır, iki, üç, dört, beşi yazdık. Sayımız yüz iki bin üç yüz kırk beş oldu. yüz iki bin üç yüz kırk beş olacak okunuşu. Altıncı soruda sayının okunuşu verilmiş. dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen yedi bin altı yüz elli dört altı yüz elli dört en büyük rakam, sonra sekiz, sonra yedi, altı, beş, dört şeklinde gitmiş. altı basamak var. altı basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı sorulmuş. Sorumuz rakamları birbirinden farklı en büyük altı basamaklı doğal sayı kaçtır olacak? Sayımız dokuz yüz seksen yedi bin altı yüz elli dörttür. Aşağıdaki rakamlar birer kez kullanılarak elde edilebilecek en büyük ve en küçük dört basamaklı doğal sayı ve bu sayıların farkını bulunuz.
bir, iki, sıfır, yediyi kullandığımda dört basamaklı en büyük sayı yazmak için en başa en büyük rakamı, sonrasında iki, sonrasında bir, sonrasında sıfırı yazdık. En küçük için sıfırı başa yazdığımızda dört basamaklı sayı olmaz. biri yazdım, sonra sıfırı, sonra küçükten büyüğe doğru sıraladık. yedi bin iki yüz ondan bin yirmi yediyi çıkarıp farkı buraya yazacağız. Çıkarma işlemini şurada yapalım. yedi bin iki yüz ondan bin yirmi yediyi çıkarsak sıfırdan yedi çıkmaz, onluk aldım. ondan yedi çıktı, üç oldu. Şurası sıfır oldu. onluk alsam şurası on, şurası bir oldu. ondan iki çıkarsa sekiz. birden sıfırı çıkarsam bir, yediden bir çıkardım altı. Farkımız altı bin yüz seksen üç olur. Bu rakamlarla en büyük dört basamaklı sayıyı yazmak için en büyük rakamı yine en başa yazdım. dokuz, beş, üç, sıfır. En büyük sayılarımızı yazalım. sekiz, yedi, beş, sıfır. Buraya da altı, beş, üç, bir, sekiz, dört, bir, sıfır. Buraya da en büyük rakamı en büyük olması için en başa, sonrasında bir sonraki büyüğü altı, beş, bir şeklinde yazdık. Bu rakamlarla yazabileceğim en küçük sayı üç başa gelecek, sıfır gelemez. Sonrasında sıfır, beş, dokuz olacak. Burada da beş, sıfır, yedi, sekiz olacak. Burada bir, üç, beş, altı olacak. Burada sıfırı başa yazamayız. biri yazdım, sıfır yazdım. Sonra dört, sekiz, bir, beş, altı, dokuz olacak. Farkları yazmak için sayıları çıkaralım. dokuz bin beş yüz otuzdan üç bin elli dokuz çıkaracağız. Sıfırdan çıkması onluk aldım. Şurası bir oldu. Şurada iki kalmıştı. onluk alsam on iki, yedi oldu. Şurası dört onluk verdiğim için dokuzdan üç çıktı. altı. altı bin dört yüz yetmiş bir olur. Sonraki işlemimiz sekiz bin yedi yüz elliden beş bin yetmiş sekiz çıkaracağız. beş bin yetmiş sekiz çıkmaz onluk alsam iki oldu şurası. Şurada altı, dört kalmıştı. onluk aldım. on dört, on dörtten yedi çıkardım. yedi. Şurada altı kalmıştı. altıdan sıfır çıkarırsam altı. sekizden beş çıkardım üç. üç bin altı yüz yetmiş iki oldu. altı bin beş yüz otuz bir, bin üç yüz elli altı, birden çıkmaz onluk alsam şurası iki oldu. on birden altı çıkarsa beş, ikiden çıkmaz yine onluk aldım. on ikiden beş çıkarsa yedi. Şurada dört kalmıştı onluk aldığım için dörtten üç çıkardım bir, altıdan bir çıkardım beş, beş bin yüz yetmiş beş olur.
sekiz bin dört yüz on, sekiz bin dört yüz on, bin kırk sekizi çıkaracağız. bin kırk sekiz. Sıfırdan çıkmaz on kaldım. ondan sekiz çıktı iki oldu. Şurası sıfır kalmıştı. on kaldım. ondan dört çıkarsa altı. Şurası üç. üçten sıfır çıkardığımda üç. Şurası sekizden bir çıktı yedi. yedi bin üç yüz altmış iki olur. dokuz bin altı yüz elli bir. bin beş yüz altmış dokuz çıkaracağız. bin beş yüz altmış dokuz. birden çıkmaz onu kalsam on birden dokuz iki oldu. Şurası dört. onu kalsam on dörtten altı sekiz oldu. Şurası beşten beş çıktı sıfır. onluk vermiştim. dokuzdan bir çıkardığımda sekiz. sekiz bin seksen iki olur. Dördüncü sınıf çalışma kitabının yetmiş üçüncü sorusunu çözdük. Gelecek dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.